Örüllerimizde Mentle Efendi rahmetinin her sınıflığı kirep üzünün ders yürüdü vakti, ders yürüdü başka nimin vakti de la ilke soraydıgan bir nimilleri var etti. Oğlum sor cevap <laughs> ben ya ya Beni tör dek soruğa vakti da dikindeki tarzı da cevap versem çukurup gelip peşimde sılap Vallahi zekidir şu oğlum da kesti. Bana bek amara gitti. Kıskısı hem de minan akam anam da elip 36. yılı 11. ayda tüz pesli de hiç kim ağır kalmadı. Şuna ulan ettik hem de akam Davut Ağacım Davut Beni başlap Et çıktı Mehmet'le benden aldığa. Mine bille eki dedi anka Mehmet'le ben de benden. Ruhsat sonra şu için. Anlaydı muyum gel. Şunda öyle et dedi de okul içelimi kemmeptik. Bizden ışıkla aldı da o mektep. Öğleden çıktım, şuna, çıktım, çıkıp şunda açılım ışıkla. çıkıp koridorga çıkıp kıyıp kaldı Mehmet'le benden. Şunda öyle kürüş hep akam bile bek yakın etti. Kürüş hep benden akam hep benden müşünde biz. Dadan bozsa biz akulcada bulup. Hiç kılanmayı. Vapat gitti. Emde men mış anam ne apırıp heş kıldırıp, dadam ge heş bedel kıldırıp, keyildiğen ge ulu sefer ge cadıp kaldım. Masali akım bozsa bizden ailemizde dadamla anamla en keyce et var balısı itti. Yani bu biz bile hiç ki apırıp kildi anına özlerim de sorunu kelli bekliydi. Diken diken bu adam ne etti? Gekki usta, emtlependi, vay dağıt akın sılınınma mektedik ki, hizmetlerine ait, ulu hizmet oldu. buna ait minnettarlık bildirmen. bu validini elip dadığa hizmet alıp gelmen diye bu ulu niyetleri bu sırlık inşallah ait. Ebedi bir cennetin nimesi uludu. başlandığı için. Buna ait ben rahmetlerimi bir an kılım ben korusam bulayım bu sel yakın bazı bizim okuçlarımızın ait ilgari yaşı okuvatkan. Okuçlarımızın biri hem bu her seferi olsa bir altı aylık sefer. Hem şeyh verip ki bir okşadı ne mi bulak kalandı ki değme. Hem bizden yani bir üzeri meseletimiz var. İki yıl denki yen, bu şu uktuvatkan iki yüz tane okuyucunu yetiştirip, Türkiye'ye yapıp uktup, okşu tutkendenki ne iş kıldırıp ekildiğin bir planımız mı var? da bulab kan oğlum sen uzan cevap ber dedi de. Ha mine. <laughs> Mantla bende sen kanda kıl sen. Akam bulan ana bulan kitem sen ukum sen diken niye bagen diken ukturay da ağzından çıkıp da. Çıkacak emne. Anamdan da dan ağrılmayım akamdan değil mi? Ukturay diken diken ömrü de onda hoş olmakan bağıydı. Ne? Ben hoş olup gittim. Ha ha. Şunun da iki mana boğan nimisi artıp kettim. Her ayım o nimi kıyan da iki adamda hezgi mana dağın bulab akımız 55. ili 25. şavval. 25. Şu 36. ili 11. ili evet. doğru geldi. Atıştır, kaşka aşağı gıvadık. Üyede bir kınap, ulan Urus yolu bilen mana dağın boğan. Aşağı bir kadracım, kut kut adısı adı Abdurrahim kadracım anıları bilen kendim şundan çık. Kaşqaylıq aqtab degen ki vardıq. Arkaşdan bilmədiyin aç çıxır mağına yer. Şu aqtandın aç çılı ib mağına ged. Üdə qonduq aç et, etdiyi xoşluğlu vaxtda mən saranglıq diləb. Anamdan ağrılmay, ki deməndə bu yığlaqmış, uzun bir qoynıda mallıq edib o başdı məbəş. Norgun adamı qənat qədər. Nəçəsə baş şahsdan. Üntüdür məş. Üntüdür məş vaxtında. Sonra anam rəmdi gəlib baybalan. Müşərri smurçensdə şun, aparanda qlımız desək, öqub uh, duraydıb nima qəssiniz? Əlbəttə mənim pasportumda bir ruxsat bulmusa, bulmaydı ki, bunu mümkün bulmaydığan iş var deyənim balam. 5 vaxt namız daq duruq biz kilimizdə. Anamızdan ayrılıb getdik. Şu ayrılğınca ayrıldılar. O 20 yaşda dadımız vəp doğan 51-ci il 17-ci ramızda. O nima 55-ci il şavalla 28'ler oldu mu? 3-4 gün öttü arada. Anımızdan. On 20 mü ayrıldık. ağrıldık. Hem de elik okup durayda mektubumuz bir Biraz yıl yitayı etmeyle <laughs> elik. Malı ulaplı, keliplı bir şekilde tutuplu. Eketip tutuplu da hemen tutup da, bu şansı turmığı elip yoktu. Veyran kılıp etip. Şunda o zaman mektubimiz devam edip. Aa nememiz yok. Başka şey yok. Başlanıp gitti. Biraz yıl yitayı ötmez. Bütün vatanın hem yerde atizmden dersi verildi hangi başladı. Şunlarla bu uçlarımızdan vazgeçip onda kıldık, onda kıldık, yürüp gittik. Adı ucili bu akıllarımız hiç ki uc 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 ucil kacil ülgürenmeyi uyandı. Hep kaldı. Şunlarla hem 16-17 yaşlarımızı verip kaldık. Arada biraz işgeçildi. Adı bizden uyumuz gelme ma biz ne biz hiç ki içinde çok açımızda ne on rıhtın parası da ailesinden küçüreb ekip koyan. Ulu mu emdi bula kilen biz ketmi sakınmaydı da minim ağa balına anız hanımla öğlendirip koydu. O yetti ya ki gel. Şimdi ulu anda biraz ütü ütmez bir hemşerilerimiz kolcuk icabdım kaldı. Məmmən şolular qoljıq çıxıb ayət oxşumandan kən şvayt uxa mandan deyi niyyetlə 39-cu ilin 11-ci ayda mə qoljıq vadıq. Qoljıq vasitə ilə deməli qışın səyin əvəli ilə bizdən akıllarımız mə marifli adam etdi. Üzünə araancədən sakladığın bula bu danimin içindəki vaxtı ikən uxmandı. Nə deyə mə baba? Şunu olan o kısmı nerede? Bir küçük bir yerde bir dükkan açıp belge buldum Ya o dükkan hoş yapmaydı, ya kulakım resmi çiğmeydi. O kısmı işte yaptım bile bulam. Kış kılıp ben de o kısmı. Yok oldu. Ömür meclisinde. Ötkeni tuttu. Akımız mı hem de 34. ile 35. ile reylikli vatanda boğazan ilmi mağarıptan çıkıp açılganda. İli de mektubu hayri yedigen bir mektep açılıp şu mektepki müdür olan hem iktisadını bilip hem üze aç mektepte üç yıl hizmet kıyılan. Kıptıken. Bunda anın çelik bir levhüne jipek, rakka jipek, jipeyle yazıp akam kıvagen bir takdirname var etti. <laughs> takdirname. Möhterem Tudakın Efendi. Sizle ili mektubu hayriyi yitim ve yitimler saadete yolunda Üç üşşillik pidakarı hizmetinizini takdirlep, bu levhini sizge irpan hizmetçisi de takdim kılınmayız. Mütevelliyat, okutuçiler ve okutuçiler namidin ili mektubu hayriyeye de begin levhü var etti. Biz bak bu müçbulak oldum, nerede kaldı? Yok burada. Bu müket. Hayran biz şu Hulcu'da bir yerim cil durup yine açık geldim. Bir yerim cil durup yine Hulcu'ya bağladım. Akşılık 43. yılları olup kaldı. Şu vakla da ama El Khantunan'ın gülcüde taza ne mi kılıp hem TV'lik hem gayla arası da ne mi kılıp bizde akıllarımızla taz yakın dost vakti ikin. Öğü kilip verip tutturduğa vakla da El Khantunan'ın mı Şu vakla da bir <laughs> ne yazıp diken şu vakla yazıp ama yok şu, şu hatırasını. El Khantunan bu akam gibi ne mi yazıp şiir. <laughs> Hayatım da kağını. Ger yumuk olsa <laughs> pistina ağzı. Bar mıdır yok mudur onun mağzı. Diyen bir nimeli bilen. Bu şiirini sen gizit gibi birip koy der. Akamga. Yezip. Kıl mı Kaşanlık etmezsin. A şiirin arasında. Elik akamlarla kim kıl? Kıl mı Kaşanlık etmezsin. Azık erce kılır sana çakçak. Kanlı bulmuş yarge muhabbetin ile çak. Değil yazgan şiirim var tabi hele hatırlam. Şıklı ben bu işin daha işli ne devrildi ne ötküzü hep. Ben bu kızıl için kapınız hakimiyeti bizden vatenge hep keşfilen spügini götürüp çirip silini mandak kıpırıp yerden kılıp çikitimizde çirivelim. Ben hazır ki kün kışılık hem de bizi köyüstü vatkan künle bütün dünya bildi. Açıkını biz çikivatımız. Ee, emdilikti ki hazır kahal hayatımızda kandak kıyasak, din, bu zulümden, bu cepadın bu müşakkatın kutulamız diyen hemimizden kolumuzda bah meyli Kıtay cahşılık kılıvat kan olsun kaysi milletin bozsun kım mıgan bozsun konuda bu salimdin bu zulümdin kutulsak bir hürriyetsizsak dediğin dinimizde bak amma vaxtın şəraitinə turşmuşdan çıxış çıxılışıvlar qayımız o yolda qayımız bu yolda bışdaqlıb gedib qorumuz endə Allah ağqıbətimizi bir asan qılıb xeyrliqlə 70 illik məvə komanızın nime semə bir banə ilə bir dəqiqə işdə bir kişinin bunu qarmayı ötdü biz nə Allah şununun bir qutuldurub qəzəbə məhzə bu uxtayla bu küçəyə bize meskelin bir devletle bu küçü halkı tip etti. Ama Allah'ın küçü yetmeydi. Allah'ın küçü Allah'ın hmm. kudreti geliş, küçü doğru gelmedi. Hmm. o. Onun hazırlık dünyadaki Allah'ın iş etmeydi devletle mi kaylı olarak Allah'ın küçü yetmeydi. ümidimiz şunu da kaldı. Gün de, hem de bugünkü günde bana hem de hemimiz üzümüzden bilgilerine davetimiz her adam bizden bir kulda gelişti bir hizmetle kılavatı o. الله ابد آخر نخیر لقلب و فقلا. از بی خدمت کردن تا